Bu yazımda kurallardan bahsedeceğim. Bundan bahsederken örneklerle açıklayarak kuralların ne kadar önemli olduğunu hep beraber göreceğiz. Yaklaşık yirmi yıldan beri bir otelin havuzuna haftada bir ila iki kez gitmekteyim. Geçenlerde gittiğimde bir grup genç çocuk geldi. Çocuklardan birine, nereden geliyorsunuz, diye sordum. İzmir'de bir liseden geldiklerini, iki ila üç günlüğüne Bursa'yı gezeceklerini ifade etti. Buraya kadar normal. Normal olmayan nedir bakalım? Bu çocuklar havuza girerken hiçbirisi havuzun kurallarını okumadı ve uymadı. En önemli kural olan duş almadan veya yıkanmadan havuza girilmemesi kuralını uygulamadı. Peki bu önemli mi? Evet, çok önemli. Bunun önemi şu: Kişide cilt enfeksiyonu olabilir. Doğal olarak cilt üzerinde olan zararlı ve enfeksiyon yapan mikroorganizmalar havuzu kirletebilir. Nihayet benimle beraber gelen iki nokta beş yaşındaki çocuğun ikinci günde gözleri enfeksiyon kaptı ve gözleri kıpkırmızı oldu. Tedavi başlamak zorunda kaldım. Bu çocuklara aileleri ve öğretmenleri kuralları öğretseydi bu çocuklar yıkandıktan sonra havuza gireceklerdi ve hem kendilerini hem de etraflarındakileri enfeksiyon riskinden koruyacaklardı. Daha sonra iki yabancı kişi geldi. Bu yabancı kişiler önce havuz kenarında iyi yıkandıktan sonra havuza girdiler. Bu kişiler kurallara iyi uydu. Kuralların ne kadar önemli olduğunu ikinci bir örnekle açıklayayım. Covid enfeksiyonu başlangıcında Türkiye'de çok hızlı yayıldı. En önemli yayılmaya neden olan etken hacdan gelen hacılarla oldu. Çünkü hiç kimse kurallara uymadı. Daha sonra çocuklarımıza hızlı bulaşma oldu. Baktığımızda erişkinlerimizde olsun çocuklarımıza olsun kurallara iyi uyulsaydı belki de aramızdan ayrılan birçok kişi şimdi hayatta olurdu. Sonuç: nerede olursanız olun, ne işte çalışırsanız çalışın mutlaka kurallara uyunuz ve hayatı güzel yaşayınız.